Çok uzun zaman oldu. Bayağıdır LoL videosu çekmiyorduk. LoL'ün içinden geçip çıkmaya oyun buldu. Çok özlemişim. Bugünkü videomuzun içeriği ne gelirse adlı bir seri olsun. Şimdi maça girdiğimiz zaman biz en son neresi kalırsa orayı seçeceğiz. Rekabetçi ya da sıralı özellikle girmeyeceğiz ki sürekli sup oynayalım diye. %96 ihtimalle TR sunucusunda ya jungle kalır ya da sup kalır. İnşallah sup kalır. Jungle kalırsa anamıza söverler. Dakikalar sürecek olan bu beklemenin ardından daha fazla lafı uzatmadan seçim ekranına gidelim. Hop, seçim ekranına geldik. Şimdi beyler midler sololar atıldı. Şu anda jungle, ADC ve sup kaldı bana. Mid geldi. Jungle da seçildi. Anamızı kurtardı birisi. ADC mi istiyorsun, sup mu? TR'deki bir anlaşma sistemi. Ananı falan. Eğer bu oyuna başlamayı düşünüyor da böyle bir video denk geldiysen başlık başlama. Ona göre çar seçeceğim de seni bekliyorum kardeş. Nerede bu amına koyayım ya? Bozacağım zuha ya. Orospu çocuğu. Ben seçim yapayım da ben bozmuş olmayayım amına. Senin ben ananı. Sonra bana diyorlar ki abi niye LoL videosu çekmiyorsun? Ama LoL'e girmek 20 dakika sürüyor zaten. Bunun oyunu sürüyor 40 dakika. Yapması 1,5-2 saat. Dur bağlanıyor. Sololar geldi. ADC geldi. Sup geldi. Mid geldi. Ananı sikeyim. Jungle kaldı. Olamaz ya. Oğlum TR'nin en lanet lane'i kaldı bana. Yarra yedik. Ananı avradını. Şimdi beyler ormancıya tıklıyoruz buradan, tamam mı? Ormancıda da rastgeleyi seçeceğiz. Sonuncu bize jungle kaldı maalesef. Şuradan rastgele diyelim. Allah'ım böyle master falan saçma salak bir çar gelse de bari rahat etsek. Bismillahirrahmanirrahim. Bastım. Oo, master geldi. Ananı sikeyim, ağzımla çağırdım. Abi 1 milyon 2 milyon da para kazansak bari ve ne desek oluyor bugüne. Şimdi beyler ultiye basacağım, koşacağım amına koyayım. Rakip jungle'da da Lee Sin var baba. Lee Sin zaten basit çar. Beyler bak yemin ediyorum var ya, büyük ihtimalle oyunun içerisinde bir tane göt veren Irak'tan bağlanıyor. 22-23 dakikadır 10 tane fotoğrafa bakmaktan bütün oyun zevkim gitti amına. Adamlarda 5 kişi birden yok. Eğer bu oyun bozulursa ana bacı kayarım bu arada. Çünkü bir 20 dakikadır bekliyoruz kanka oyun. Beni al. Ya ananı avradını s**eyim, bacını soyunu sopunu. Ya bu ne ya? Bana bir daha lol mol demeyin ya. Lan bir oyuna girmek bu kadar zor mu olur ya? Amını s**tiklerim nereden bulup bulup hepinizi aynı yere mi koydular be? Beyler mentalite olarak yarrağı yemiş durumdayım. Oyun normal maçta bulmuyor, bulsa da bozuyorlar. Ben de o yüzden rekabetçi de doldur seçeneğine tıkladım. Doldurda şu an bana ADC denk geldi. Oğlum rastgele seçeneği yok mu lan dereceli de? Ananın rastgele diye seçenek yok amına. O zaman bir tane aklımdan sayı tutacağım. 1 ile 10 arasında 6 dedim abi. Soldan başlar 6'yı sayarız bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jinx geldi. Yapacak bir şey yok. En kötü oynadığım çar amına koyayım. Anasını avradını. Şimdi de sunucuya bağlanamadı hatası verdi. Oyun siyah ekran verdi. Sen BlueStacks misin kanka? Ben bu oyuna niye giremiyorum? Bakım bildirimi diyor. Bir de oyunun çökmesiyle ilgili bakım yapmışlar. Daha kötü olmuş amına. La kardeş oynamayayım diye elinden geleni yapıyorsun. Allah razı olsun be. Bu ne amına koyayım? Lan LoL'e nasıl giriliyor? Dur giriyorum. Vallahi girdim. Vallahi girdim. Harbi diyorum girdim. Dur dur. Beyler şimdi rakibe şöyle bir bakmam gerekiyor. Artık DJ Muzaffer kaybedeceğimi bildiğim bir maça 1 saat boyunca bekleyip 3 saat boyunca montajını yapacağım. Videoyu atacağım, 500 izlenecek. Ah kendimi siksem haklıyım.
Ananı avradını sik. Çok kötü uykum geldi ya. Abi 2017'ye falan gidek de hızlı bulsun anan. Eğer bu oyunda bozulursa daha girmem LoL'e. Şerefsizim daha girmem, yoruldum. LoL öyle büyük bir oyun ki abi, daha seni maçın içerisine almadan kanser ediyor amına koyayım ya. Daha maça girip bir tane skill atmadım. Şu an var aşırı sinir oldum ha. Zihnim darmadağın. Vallahi girdim, dur. Dur kanka. Yine bozulursam var ya amına koyacağım artık oyun. Sanki hiçbir şey yokmuşçasına. Bak bir de sadece ben değil. Bundan önceki bozulan elde Garen yazmıştı. 4 eldir oyun bozuluyordu. Şimdi de Morgana dedi. Alistar da destekledi. Harbi amına koyayım dedi. Koyacağım dedi. Çok mantıklı. Oyun oynayamıyoruz LoL. Sevgili LoL oyuncuları. Eğer LoL'den intikam almaya çalışıyorsanız amına koyduğum arada biz yanıyoruz. Sunucularını mı bozmaya çalışıyorsunuz gir çık gir çık yaparak? Hayır, nasıl hepiniz aynı gün aynı anlara denk geldiniz ya? Bizim bu arada Evelynn yok. Evelynn. Kanka sen miydin AFK olan? Biz de rakibe sövüyor. Siz de mi AFK diye. Abi bozuldu. Arkadaşlar eskiden LoL diye bir oyun vardı. Artık LoL diye bir oyun yok. Maalesef ki diyorum, elimden geldiği kadar video çekmek için götümüzü verecektik artık. Yani ben evet bile vermedim ki şu Alistar'ın küfürünü yememek için. Oyuna giremiyorum diye çığlık atacağım amına. Giremiyorum. Ey LoL oynayan sevgili TR gençliği. Ya oyunu adam gibi bırakın amına koyayım. Ya da adam gibi girin. Bir savaşa, eskiden savaşırken birbirimizi kanser ediyorduk. Şimdi savaşmadan kanser ediyoruz. İyice leveli atlattınız amına koyayım. Valorant'ta Frankfurt sunucusuna girip 5 Türk'ün İngilizce konuşarak anlaşmasıyla aynı seviyede kanserliğe sahibim ya şu an. Anlaşamıyorum abi, oyuna giremedik. E bu da böyle bir videosun o zaman. Ne gelirse değil, LoL'e girememek. Görüşürüz kolsuz dostlarım.